Arkadaşlar, bugün bilgisayarsız kodlama etkinliği yapacağız. Benim etkinliğimin adı Bardak Oyunu. E, bu etkinlikte bana kardeşim Yusuf eşlik edecek. E, bardak oyununda e, kullanılması gereken malzemeler kağıt bardaklar, kağıt ve kalem. E, öncelikle etkinliğe başlamadan önce bardak oyunu hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. E, bu oyunda e, belirlediğimiz, önceden belirlediğimiz üç farklı şeklimiz var. Ve e, bu üç farklı şekilden ben bir şekil seçeceğim ve e, bunu Yusuf'a söylemeyeceğim. Ve Yusuf'tan benim oluşturduğum kodlar sayesinde, benim oluşturduğum sözde kodlar sayesinde e, bu şekli oluşturmasını isteyeceğim. Yalnız e, bu şekli altı farklı kelimelerden e, yazarak oluşturabiliriz. Bu kelimeler: bir bardak boyu yukarı, bir bardak boyu aşağı, yarım bardak boyu sola, yarım bardak boyu sağa, yüz seksen derece sola ve yüz seksen derece sağa kelimelerinden oluşacak. Yalnız hangi bardağa hangi işlemi uygulamak istiyorsak onu belirtebiliriz. Fakat sayı belirtmek yok. Ee, yani üç kez bardağı sağa e, çevirin falan gibi şeyler yok. E, sadece bu söylediğim kelimeleri kullanacağız. Ben e, şeklimi seçip kodumu oluşturacağım ve Yusuf'tan e, bu şekli oluşturmasını isteyeceğim. Şeklimi belirledim ve kodumu yazmaya başlıyorum. Bu aşamada e, Yusuf benim kodu yazmamı bekleyecek ve e, benim kodumu yorumlayacak. Evet, şu an kodumu oluşturdum. Ee, Yusuf, şimdi senin e, benim söylediğim talimatlara uyarak bardaklara şekil vermeni istiyorum. E, öncelikle bu aşamada dördüncü bardakla e, bir şeklimiz var. E, dördüncü bardağı bir bardak boyu yukarı kaldırmanı istiyorum. Evet. E, dördüncü bardağı yine devam ediyoruz. E, yarım bardak boyu sola kaydırmanı istiyorum. Evet. E, tekrar dörtteyiz ve dördüncü bardağı tekrar yarım bardak boyu sola kaydırmanı istiyorum. Ve son olarak dördüncü bardağı tekrar sola kaydırmanı istiyorum. Evet. Benim belirlediğim şekilde birinci şekildi ve Yusuf da birinci şekli benim söylediğim kodlara uyarak gerçekleştirdi. Etkinliğimiz bu kadardı. Buradaki şekilleri, kelimeleri kullanarak etkinliği gerçekleştirdik. Bu belirlediğiniz şekilleri daha farklı şekiller oluşturarak, buradaki bardak şekillerini daha farklı şekiller oluşturarak da yapabilirsiniz. Ya da buradaki kelimeleri de değiştirerek kendinize uyarlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.